Evet arkadaşlar, merhaba tekrar arkadaşlar. Sayın hocamız burada.
Evet.
Hocam öncelikle sizi hocam tanıyabilir miyiz? Çok özür dilerim.
Ben Mamak Halk Eğitim'de kurs öğretmeniyim.
Evet. Bayan kuaförlere genç kızlarımıza eğitim veriyoruz.
Evet, öğrenci yetiştiriyoruz biz.
Evet hocam. Evet hocam benim.
Şimdi ben bu Pormix'ten aldım.
Evet hocam.
Çok beğendim.
Evet hocam benim.
Öğrenciye tekrar uygulamada kullanıyoruz.
Evet hocam benim.
Uygulamalarda çok beğendiğim için tekrar bir daha alacağım.
Evet. Evet hocam. Bunun özelliği hocam beyazlığı hocam kapatma hocam orayı nasıl hocam benim?
Çok güzel, çok güzel.
Evet, beğeniyorsunuz.
%80'i kapatıyor.
Evet hocam benim.
%80'i kapatıyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Şimdi tekrar bunlarla tekrar deneme yapacağız.
Evet.
Eğer zaten çok beğendik.
Evet.
Koli olarak almayı düşünüyoruz.
Oldu hocam. Sorun değil hocam. Siz bizim gibi eğitmen hocalarımıza biz her zaman gerekeni yaparız.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Gerekeni evet arkadaşlar PORMİX saç boyasını eğitmen hocamız daha önce şimdi herkes diyor ki bu PORMİX niye o kadar satılıyor?
Evet. Çok güzel bir boya.
PORMİX neden bu kadar afiş mafişler var?
Çok güzel bir boya.
Neden bu kadar bunu yapılıyor?
Çok güzel bir boya. Çok beğeniyoruz.
Biz boyaya güvenmesek, boyanın etkisi bu kadar iyi olmasa kalitesi biz bu kadar yatırım yapmayız. Sayın hocamızı gönderelim. Çok geç oldu hocamız. Geçi çok kamerada sevmiyor.
Evet, teşekkür ediyorum.
Daha artık arkadaşlar bir ne PORMİX boyası böyle. Hocam benim sizden ricam artık çalışmaları öğrenci arkadaşlara da artık şey yaparız. Artık onu işte bir çekersiniz.
Benim şimdi öğrencilerim yer açtı.
Evet.
Öğrencilerimle görüşüyorum.
Tamam hocam benim. Tamam hocam benim.
Öğrencilerime de aynı şekilde bunlardan veriyorum.
Tamam hocam benim. Tamam oldu hocam. Allah'a emanet olun. Saygılar hocam.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Saygılar, saygılar, saygılar. Evet hocam alayım. Evet hocam benim. Bize son kuaförlere bir şey söyleyin. Kuaför arkadaşlar PORMİX hakkında bir şey söyle hocam benim.
30 yıldır ben kuaför malzemeleriyle ilgileniyorum.
Evet.
Pormix'e bayıldım. Harika bir boya. Beyazları %80, %90 kapatıyor.
80 80 90 ne hocam? Ona değil.
%80 kapatıyor.
Hı.
Yani genelde boyalar hemen kapatmıyor beyazları.
Evet hocam benim.
Ama bu boyayı çok beğendim. Güzel, süper.
Peki hocam saçtaki o hani parlaklık canlılık var. Bazı örneğin dedin ya canlı ve parlak gösteriyor.
Evet, parlak, parlak, çok güzel bir boya.
O nasıl oluyor yani? Evet hocam.
Mat değil, parlak bir boya.
Evet. Evet hocam benim.
Yaptıktan sonra çok beğendik.
Hı.
Güzel.
Devam ediyorsunuz.
Sürekli buna devam etmeyi düşünüyorum.
Hı. Oldu sayın hocam benim. Sana teşekkürler hocam. Allah'a emanet olun hocam. Saygılar hocam benim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ ol hocam. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar az önce bizim hocamız sağ olsun bize anlattı. Oldu hocam Allah'a emanet olun.